Merhabalar, bugün sizlerle beraber robot dövüşleri oynayacağız. Eğer daha fazla böyle bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve sağdaki butonuna basarak kanalıma abone olabilirsiniz. Şimdi hey diyor, hey'de bir basalım. Bu bölümde dövüşeceğiz. Ben bunu kariyer yapmaya düşünüyorum. Eğer sizde güzel bir like gelirse. İleri git diyor. Gidiyoruz. Ha, 3 yıldız. Aa, bunlardan galiba bir tanesini alacağız. Şöyle bu olsun. Ok diyorum. Evet diyoruz. Looks torso. Tamam, girdik. Ha, şimdi vücut yapacağız. Ha, galiba bize bunun bir hikayesi var. Hikayesini de izlememizi istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Yani benimle beraber izlememi istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Şu olsun mu? Şöyle. Şöyle. Şu olsun ya, şu. Aynen. Tamam. Evet, şimdi play diyoruz. Evet. Reverse diyoruz. Şimdi. Ha, orta beğenisi easy'nin birazcık azıymış. Hadi bakalım. Bronze var, silver var, gold, plant, element var. Üf. Neyse. Şimdi. Evet. Aynen. Box. O adama gel. Vay vay. Hadi bakalım. 3, 2, 1. De A. Ha, bununla korunuyor. Bununla vuruyor. Bununla dur. Öğrenmeye çalışıyorum şu anda bekolar. Şununla korunuyor. Oğlum lan şunla da şöyle tamam. Şunla tamam. Şunla vuruyor. Bununla ha şöyle. Tamam. Adam şöyle ha tamam. Tamam. Vur. Al sana. Al sana. Wow. O bu ne? Basıyorum basıyorum basıyorum. Hop. Bom, bom, bom. Aha. Ne oldu? Ne oldu?
Ha, win almışız, tamam. Thanks what you can. Ha, buradan bir şeyler öğrenebilirmişiz. Tamam. Play diyoruz. Gene. Bakalım, bu da easy diyor. Bakalım. Hadi hadi. Hadi bakalım. Eğer daha fazla böyle bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız bekolar, aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın dediğim gibi. Şimdi o da ya o yani şimdi bir şey diyemedim. Ha, bu alt ha şeye göre değişiyor. Tamam, tamam. Ha, bu tamam. Bu da on kuru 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 şey. O bak, bu tamam. Yöne göre değişiyor. Uf. Oha. Ne yapıyoruz? Oha. Hadi. Üf. Bizim adam KO. Tamam. Hadi bakalım. Daha bakalım. Neler olacak? Şimdi win falan filan, tamam. Galiba biz bu robotu geliştireceğiz ve şampiyon yapacağız. Galiba. Tamam. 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 Ha, element. Elementimiz ne olsun? Var ya. Aha, ne oldu? Next diyelim. Hadi bakalım. Bakalım. Bizim robotların da onların robotlarına karşı galiba bu robot. Biz galiba robotları kapıştırarak robotları şampiyon yapacağız. Galiba öyle. Robotları şampiyon yapacağız. Baba bak nasıl? De.
Hadi. Hadi. Ah. Oh. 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 De. Tamam. Şimdi. Ha ha. Ha. Oh. Ha. Ha. Gel. Hayır. Şunu. Hadi. Haydi. Hadi. Hadi. Hayır. Hemen. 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 Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ana. Arkadaşlar, bakta kaldı. O zaman biz burada videoyu bitirelim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Eğer daha fazla böyle tarz videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve sağdaki butona basarak kanalıma abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın ve bay bay.